Eklem kireçlenmesi, tıp dilindeki adıyla osteoartrit halk arasında en sık görülen eklem hastalığıdır. Osteoartrit, kemik uçlarını çevreleyen kıkırdak dokunun zamanla aşınması ve yıpranması sonucu ortaya çıkar. Eklemlerde hafif bir rahatsızlık hissi ile başlayıp, ciddi sorunlara neden olabilecek kadar ilerleyen bir durumdur. Eklemlerde yer alan kıkırdaklar, zaman içerisinde aşınmakta ve kireçlenme belirtileri göstermektedir. Yaşam kalitesine olumsuz etki eden kireçlenme, ilerleyen yaşlarda daha fazla kendisini hissettirmektedir. Eklem iltihabı hastalığı olarak tanımlanan kireçlenme, parmak ve bilek eklemlerinde daha fazla görülmektedir. altmış beş yaş üstü yetişkinlerde kireçlenme son derece yaygın olup, nesilden nesile aktarılan bir hastalıktır. Peki, kireçlenme neden olur? Kireçlenmeye ne iyi gelir? Kireçlenme tedavisi nasıl yapılır? İşte, tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yaşlanmaya bağlı olarak kıkırdak yapısı değişmekte ve fazla kilo alma durumu, kireçlenmeyi tetiklemektedir. altmış beş yaş üstü yetişkinlerin birçoğunda kireçlenme meydana gelmekte ve kireçlenmenin nedeni olarak obezite gösterilmektedir. Bazı kişilerde, kalıtımsal olarak meydana çıkan kireçlenme, kadınlarda daha yaygındır. Herhangi bir kaza etkisiyle veya spor yaparken ekleme gelen travmalar, kireçlenmeye neden olmaktadır. Kireçlenme konusunda bilinçlenen hastalar, ağır egzersizlerden kaçınmaktadır. Zedelenmiş eklem aşırı bir şekilde kullanılmamalı, ağrılı dönemlerde dinlenilmelidir. Eklemi çevreleyen kasların kuvvetlenebilmesi ve ekleme binen yükün azaltılması için, düzenli bir egzersiz programı uygulanmalıdır. Her yaştan insanda görülebilen kireçlenme, bazı durumlarda cerrahi bir işlem gerektirebilmektedir. Dizde oluşan kireçlenme için, bireyin kilo vermesi zorunludur. Sağlıklı olan kiloda kalmak, zamanla kireçlenmenin geçmesini sağlamaktadır. Yürüyüş ve yüzme gibi hafif aktiviteler, kireçlerin oluşturmuş olduğu ağrıların azalmasında yardımcı olmaktadır. Protein eksikliğine bağlı kireçlenmelerde, bolca protein içeren besinler tüketilmelidir. Erkeklerin kadınlara oranla daha hareketli olması nedeniyle, kireçlenme genelde daha çok kadınlarda yaşanmaktadır. Obezite eklem kireçlenmesini nasıl etkiliyor? Yüksek vücut kütle indeksi, eklem kireçlenmesi açısından önemli bir risk faktörüdür. Obezite, eklemlerde fazla yüke neden olur. Eklemlerde yükü artırmasının dışında, postürü ve yürüyüşü de değiştirerek, eklem biyomekaniğini bozmaktadır. Bu nedenle obez hastalar için, kontrollü beslenme ve düzenli egzersiz ile kilo verme çok önemlidir.
Kireçlenmeye ne iyi gelir? Şişkinlikler ve eklem için kullanılan bazı bitkisel yöntemler, kireçlenmeye bağlı eklem ağrılarına iyi gelmektedir. Kireçlenme şişkinliklerinin dinmesini sağlamaktadır. Hem soğuk hem sıcak kompres yapmak, kireçlenmenin neden olduğu eklem ağrılarını kontrol altında tutmaktadır. Kireçlenme şikayetinin olduğu bölgeye uygulanan doğru masaj hareketleri, kireçlenmeden kaynaklı şişkinlik ve iltihaplanmanın azalmasını sağlamaktadır. Şişlik ve ağrı olarak kendisini gösteren kireçlenme, bir süre sonra hareket etmeyi zorlaştırmaktadır. Hareket etme sıklığı azaldıkça, kireçlenmenin neden olduğu ağrılar da artmaktadır. İlerleyen kireçlenme vakalarında, eklemlerden ses gelmektedir. İskelet sistemindeki bozukluklar veya genetik nedenler, kireçlenme olarak kendisini göstermektedir. Kilo yapan yiyeceklerden uzak durulmalı ve dengeli beslenmeye önem verilmelidir. Kireçlenme belirtileri nelerdir? Kireçlenme oldukça sinsi bir hastalıktır. Belirtiler yavaş yavaş gelişir ve zamanla kötüleşir. Hangi eklemin, hangi oranda etkilendiğine bağlı olarak belirtiler farklılık gösterir. Kireçlenme semptomları. Ağrı. Eklemlerde hareket ederken ya da hareketin sonrasında meydana gelen ağrılar. Sertlik. Sabahları uyandığınızda ya da uzun süre hareketsiz kaldığınızda, eklem sertliği probleminden muzdarip olabilirsiniz. Hassasiyet. Eklemlerinize ve çevre bölgelerine hafif bir baskı uygulandığında bile, o bölgenin hassasiyetini hissedebilirsiniz. Esneklik kaybı. Eklemlerinizi eskisi gibi esnek bir biçimde hareket ettiremeyebilirsiniz. Gıcırtı sesleri. Ekleminizi hareket ettirdiğinizde, gıcırdama, çatırdama seslerini işitebilirsiniz. Şişkinlik. Eklemlerinizin çevresinde hafif şişkinlik gözlemleyebilirsiniz. Bu gibi belirtilerin devamlılığı, ev işlerini, günlük rutinlerinizi yapmanızı sekteye uğratacaktır. Normalde çok basit olarak baktığınız işleri yapmak, sizin adınıza bir işkence haline gelebilir. Bu nedenle, belirtilerin devamında daha kötü sorunlara neden olmaması için, doktorunuzla iletişim kurmanız büyük önem arz etmektedir. Kireçlenme vücudun hangi bölgelerini etkiler? Kireçlenme, bel, diz, ayak bileği, kalça eklemi gibi yük altında çalışan eklemlerde daha sık rastlansa da, omuz, dirsek, el bileği, el eklemleri, hatta çene kemiğinde bile rastlanılabilir. Eklem kireçlenmesinde dört temel beslenme önerisi. Bol su tüketmek. Vücudumuz için oldukça önem taşıyan suyun bir önemli özelliği de, eklemlere destek sağlamasıdır. Su harici tükettiğimiz süt, ayran ve kefir de yüksek kalsiyum içerikleriyle, kemik sağlığına oldukça katkı sağlıyor. Bol sebze ve meyve tüketmek. Kemik sağlığı için gerekli vitamin ve minerallerin de, dengeli bir şekilde alınması oldukça önemlidir. Bu vitamin ve mineraller içinde sebze ve meyvelerin tüketimi büyük önem taşır.
Yağlı kırmızı et tüketimini azaltmak. Kırmızı et tüketimi, hayvansal proteinlerin fazla alımı sonucunda, vücutta idrar ile birlikte kalsiyum atımını arttırır. Kemik sağlığı korunması için, kırmızı et tüketimini azaltarak mercimek, fasulye, bezelye gibi proteinden zengin bakliyatların tüketilmesi daha yararlı olacaktır. Yağlı balık tüketimini artırmak. Balık tüketimi de, omega üç yağ asitleri kaynaklı olmaları sebebiyle, eklem hastalıklarına karşı oldukça etkilidirler. İşte, kireçlenmeye iyi gelen yöntemler. Yeşil çay. Yeşil çayın pek çok hastalığa karşı koruma kabiliyeti olduğu gibi, eklem kireçlenmesinde de olumlu etkileri karşımıza çıkıyor. Yeşil çay, antioksidan ve anti-enflamatuar özellikleriyle, kemik sağlığımıza birçok katkıda bulunur. Vücuttan kireç atımı için oldukça tercih edilen yeşil çay, kireçlenme kaynaklı eklem ağrılarına ve şişkinliğe iyi gelir. Çınar ağacı yaprağı. Kireçlenmeye karşı en etkili bitkilerden biri, çınar ağacı yaprağıdır. Bu kür için özellikle geniş ve tırtıklı yaprakları olan, olgun ve kurutulmuş yaprakları seçmek çok daha faydalıdır. Çınar ağacı yaprağı çayı hazırlamak için, öncelikle yapmanız gereken yaprağı yıkamak ve parçalara ayırmaktır. Ardından, bir bardak kaynatılmış içme suyunun içine iki adet büyük boy çınar yaprağını ekleyin. Kısık ateşte sadece bir dakika daha kaynatın, süre dolunca ocağın altını kapatın. Bu çayı süzdükten sonra, günde iki bardak tüketebilirsiniz. Bu küre on beş gün boyunca devam edilmesi ve her seferinde taze çay hazırlanması önerilmektedir. Okaliptüs. Kireçlenme için okaliptüs bitkisinin özünden ve yaprağından elde edilen yağ özü, özellikle kireçlenme sebebiyle şişkinlikten rahatsızlık duyan hastalar için faydalı olacaktır. Kireçlenme sorunu yaşadığınız bölgeyi önce ılık su ile yıkadıktan sonra, okaliptüs yağını bölgeye masaj yaparak sürebilirsiniz. Elma sirkesi. Bir çay kaşığı organik elma sirkesi ile, yine bir çay kaşığı balı ılık suyun içine ekleyin ve karıştırın. Bu karışımı yemeklerden önce günde iki defa için. Diğer yöntem, bir çorba kaşığı organik elma sirkesi ile taze sıkım zeytinyağını karıştırarak, bu karışımı kireçlenme ağrılarının olduğu yere masaj yaparak sürün. Bu işlemi günde iki defa gerçekleştirin. Tarçın. Bir su bardağı ılık su içerisine, bir çay kaşığı tarçın ve bir çorba kaşığı balı ekleyin ve karıştırın. Bu karışımı her sabah aç karnına için. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.